Sevgili dostlar selam, günaydın. Ufak bir tatile çıkıyorum. Bayağı ufak bir tatil bu arada. Sadece iki gün kadar Malta'ya gidip geleceğim. Neden bu kadar kısa? Çünkü oradan vize alabildim. Hala vize almam gerekiyor. Malta'ya giriş çıkış yapacağım. Niye Malta'dan aldın abi? Niye kısa gidiyorsun? Ee, biraz mecburiyetten aldım. Çünkü vize yeri bulunmuyordu. Randevu almak bile neredeyse çok zordu. İşte Malta'dan bulabildim. Malta'dan aldım. Uzun lafın kısası. Çok yorgunum, kusura bakmayın. Ee, böyle bir sabahın çok erken saatinde de bir uçak saati almışım. Böyle bir takım biçimsizlikler üst üste geldi. Ama tatil tatildir. Yanımda Gözde yok. Gözde de Berlin'de. O da bir iş seyahatinde. Böyle denk geldi açıkçası. Neyse ben denizime gireceğim. Sabah gece koluma da saat takmamışım bile. üç on sekiz. Benim uçağım biraz geç bir saatte ama ben havaalanına erken gelmeyi falan biraz seviyorum. Burada zaman geçirmeyi seviyorum. Bir de tabii böyle tatillerin hep mutlaka başına bir sürü iş birikiyor. Onları falan tamamlamam gerekti. İşte uyumadan onları bitireyim, teslim edeyim. En azından Drive'a ya da şeye bir transferlere falan yükleyeyim. Müşteriye teslim edeyim ki burada hiç hani komple kendimi kapatabileyim istedim açıkçası tatilde. İşi düşünmeden bir parça, iki gün bile olsa güzelce tatil yapabileyim istedim. Şimdi Gatwick'e geldim. Ee, muhtemelen Malta ne kadar sürüyor? üç üç buçuk saat falan sürüyor. Tam da emin değilim açıkçası. Sicilya'nın biraz altında kalıyor biliyorsunuz. Malta'ya gittiğim zaman anlatırım artık detayları. Nerede kaldım, ne kadar para harcadım, nereleri gezeceğim vesaire. Ya biraz tarihi noktaları, biraz da denize girebileceğim yerleri keşfederek sizlere de bir anlatı sunayım. Ee, ama daha çok da tabii kendime bir anı olmuş olsun. Bu saatlerde havalimanına gelen herkes gibi ben de sağda solda uyumayı denedim ama <laughs> beceremedim. Biraz rock metal müzik dinledim, biraz eskilere gittim. Ondan sonra şimdi biraz kitap okuyorum. Yanıma kısa İngiltere tarihini aldım. Ondan sonra yaşadığın ülkede onun tarihini biraz okumak falan keyifli oluyor. Birkaç tane Hobsbawm'un falan kitaplarını almıştım. Onları falan okudum. Hatta e, İngilizcelerini falan okumaya çalıştım. Ama biraz böyle bir ders gibi okumak falan da istemiyorum açıkçası. Keyif almak istiyorum. Bu böyle hem Türkçe olması hem de oldukça kolay bir anlatım dilinin olması falan hoşuma gitti. Üstelik e, çok da kronolojik gitmiyor. Böyle yorumlarla birlikte bazı olayları birbirine e, benzeten bir tarzı da var. E, ondan sonra yo- yo- yorum kısımları da hoşuma gitti açıkçası. Bu aralar bir de sesli kitap olayına sardım. Eskiden başaramadığım bir şeydi.
Böyle başaramayınca da herhalde ben sesli kitap dinleyemeyeceğim falan, fokuslanamıyorum, kaçırıyorum falan gibi düşünmüştüm. Bir süre spor yaparken falan yapmayı denemiştim. Olmadı yani sonuç olarak sesli kitap işini başaramamıştım. Ama şimdi tekrardan döndüm. Hatta birkaç tane de kitap dinlemiş oldum. Böyle yatmadan falan da böyle bir ninni gibi de geliyor. Böyle bir beş altı sayfasını belki uykuya dalmış vaziyette kulağımda e, işte birileri konuşurken falan buluyorum kendimi ama tekrardan işte kapatıyorum. beş altı sayfa gerisine dönüp tekrardan dinliyorum. Bir, bir kendimi zorladım ve hoşuma gitti açıkçası. Bazen uzak yerlerde olan müşterilerime falan giderken yolda böyle bir hani vakit geçirmek için de iyi bir şey oluyor. O arada da bir, bir takım kitapları eritmiş oluyorum. Üstelik de seslendirmeler falan oldukça güzel, keyifli. Böyle bir film izliyormuş gibi de bir deneyim sağlıyor. Hatta ondan daha zengin bir deneyim. Çünkü en nihayetinde sahneyi siz kuruyorsunuz, kafanızda canlandırıyorsunuz falan. Böyle bir hani kitapla film arasında hoş bir e, tecrübe olduğunu düşünüyorum. Hoşuma gitti. Bu sesli kitap işi hoşuma gitti. Evet, yine özlediğimiz bir sıcak. otuz iki otuz üç derecelerde falan. Nereden baksan bir on iki on üç derece yükseldik. Güzel, çok güzel. Evet, dünyanın en hızlı havalimanı. Bütün pasaportlar aynı yerden giriyor. Hiçbir ayrım yok. Schengen ayrımı da görmedim bu arada. Ya da zaten İngilizler de Schengen'e dahil olmadığı için artık all passports yerinden giriyorlar. Bekliyorlar. Ee, ama biz parmak izi veriyoruz. Onlar vermiyor falan gibi durumlar var. Neyse, dur bir tuvaleti bulayım. Şuradaki makinalardan bir otobüs kartı gibi bir şey aldım. E, bütün şeylerde geçerliymiş, ulaşımlarda geçerliymiş. En kısa süreli dört günlük bir kart vardı. dört gün boyunca sınırsız geçerli. yedi günlük vardı. Bir üst paket daha vardı ama onun kaç gün olduğunu hatırlamıyorum şimdi. Neyse, ben buna yirmi bir euro verdim. Kompakt, çok kolay. Gelmesi, çıkması, etmesi falan bayağı pratik bir havaalanı. Çok sevdim. Otobüs yolculuğu biraz sıkıcıydı. Bir kırk dakika kadar sürdü. Normalde otuz dakikada geleceğini söylüyordu ama trafik de vardı bir parça. Hemen arkamda Triton Çeşmesi var. Bir takım detaylar belki anlatırım onunla ilgili. Şehir şu. Buraya artık toplu taşıma girmiyor galiba. Otobüsler bizi terminalde bıraktı. Burası da başkent diye geçen, ya Avrupa'nın en küçük başkentlerinden bir tanesi. Valletta. Nasıl telaffuz ediliyor acaba? Valea mı? Valletta mı? Şimdi kapısından gireceğim. E, otelin bir beş altı dakika ileride. Burada Kraliçe ikinci Elizabeth'in de arması falan var. altmışlı yıllarda bağımsızlığını ilan ediyor ama çok uzun süre Normanlardan sonra e, Birleşik Krallığa geçiyor. Burası işte bağımsızlığında bin dokuz yüz altmışlar civarında falan kazanıyor bildiğim kadarıyla.
Şehir bayağı tatlı, sapsarı bir şehir. Çok güzel. Ee, bayağı açım aslında. Birkaç tane böyle bakery, e, pastane not etmiştim. Onlara bir bakacağım. Bir iki tane yerel bir şey deneyeceğim. Akşam da bir yerde yer ayırttım. Yine yerel bir takım lezzetleri var. İsmini telaffuz edemediğim yemekler. Telaffuz etmeye çalışacağım sonrasında. Şimdi önce bir otelime gideyim. Önce bir üstümü değiştireyim. Hemen hızlıca şorta geçmek lazım abi. Ayağımda kalın kalın çoraplar. Bunları hallettikten sonra hızlıca bir şeyler yiyeceğim. Ondan sonra bir şehri gezeceğim. Sonra yüzmeye zaman kalır mı bugün bilmiyorum. Biraz gezmek istiyorum çünkü. Bu Valletta denen şehir aslında ikinci başkent. Bir de birinci başkent var. Orada da ta Fenikeliler zamanından insanlar yaşamışlar. Şu arkamda forum gibi, Roma forumu gibi bir alan var. Onun içerisine böyle bir sahne falan kurmuşlar. Güzel değerlendirmişler. Bazıları eski yapılar, bazıları da daha neoklasik, sonradan eklenmiş bir takım Roma sütunları gibi yapılar. Şehrin birkaç tane farklı mimari özelliği var. Genel olarak sanki böyle bir barok mimarisi gibi. Ama işte e, neoklasik döneme ait bir takım yapılar da var. Ama şunlar barok diyebiliriz. Otelim harika bir yerde ya bu arada. Tam şurasıymış. Böyle hoş bir açıklığa bakıyor. Ee, ama kötü bir tarafına bakıyor herhalde. Liman tarafı arka taraf. Ee, ama önemli değil zaten. Yani odada ne kadar zaman geçireceğim ki? Hemen bir üstümü değiştireyim. Bir check-in yapayım. Bakın şöyle bir yarımadadan oluşuyor aslında bu başkent. Anam yatağa bak, tek kişilik. Fena değil. Sevimli. Açın abi camları. Camları niye kapatıyoruz böyle? Böyle bir ara sokağa bakıyorum. Fena değil. Hemen camı açacağım galiba. Çünkü burada klima mlima yok mu abi? Bir tane klimamsı bir şey var ama. Burada ne var? Burada dolap var muhtemelen. Kasa var. Bakın şurada iki tane ada var. Şu arasında Blue Lagoon diye e, bilinen hoş bir tekneyle gidilebilen bir denize girme noktası var. Ee, bir şeylerle kıyaslamayacağım. Ya Gozo Adası var. Gozo Adası Malta'ya bağlı en büyük adaymış galiba. Ondan sonra oraya da gitmeyi planlıyorum. Falan filan. Şu anda da buradayız. Haritanın burasındayız. Bu harita da çok hoşuma gitti ayrıca. Evet çıktım. Duş almadım. Çünkü duşumu denizde alırım artık ben. Bir şeyler yiyeceğim ama ondan önce hemen yolumun üzerinde Saint John Katedrali var. Ee, dışarıdan çok önemli gözükmeyen bir katedralmiş ama içerisinde birkaç tane Caravaggio tablosu var. Onları görmeye gideceğim. Ee, artık biraz böyle belki bir dış ses falan yaparım bu video için. E, çünkü böyle bir kendim yaşamak istiyorum şehri. E, sadece görüntüler çekerim, belki üzerine konuşurum.
Dostlar, bu benim dış sesim. İlk kez dış ses kaydı eklediğim bir içerik paylaşıyorum sanırım. Bu anlatı biçimini normalde pek sevmem. Oldukça didaktik ve eğlenceden yoksun bulurum. Podcast kaydetmek gibi de değil, namussuz. Video parçaları peşi sıra akarken üzerine konuşmanın ayrı bir garipliği var.
Kaç saniye konuşmanız gerektiğinin bir hesabı olmalı. Neyse, hesapsızca bir deneme olacak benimkisi. Şimdi bu Malta ülkesi beklediğimden garip. Doğu ile Batı ya da Kuzey ile Güney kültürlerinin fiziksel olarak birbirine dokunduğu stratejik bir noktada yer alıyor ada. Yani tam bir Occident ile Orient'in buluşma ya da çatışma noktası. Bizim kendi tarih anlatılarımızdan da bildiğimiz bir türlü Osmanlı kadırgalarıyla fethedilememiş bir ada olma özelliği taşıyor. Zaten adaya gelince şehri gezerken de fark ediyorsunuz ki öyle kadırgalarla fetih yapılacak, kontrol altına alınabilecek bir yer değil. Çok yüksek ve kalın şehir duvarlarına saldırmak için daha gelişkin savaş makinelerinin doğuşuna kadar beklemek gerekli ya da başka bir strateji şart. O zamanlara denk düşen Saint John şövalyeleri ada savunmasını yapmış, başarılı da olmuşlar. Bu şekilde de ünlenmişler zaten. Şövalyelerin minyatürleri, magnetleri, envai çeşit hediyelik eşyaları sağda solda satılıyor. Haliyle biraz da karikatürize olmuş. Şaşırdığım ise çokça detaylı ve harika haritalar hazırlamış olmaları. Ama bizim okuduğumuz tarihin görme alanına bu haritalar neredeyse hiç sokulmamış. Şimdi farklıdır elbette. Sonuçta benim zamanımda araştırma araçları ve internet bunları bulmaya yeterli değildi. Yerine gidip öğrenmeyi gerektiriyordu belli ki. Bu arada mevcut tüm öğrenme biçimlerinin zenginliğine rağmen kavramak hala yerinde görmeyi gerektiriyor gibi düşünüyorum. Ne garip. Sonuçta Malta katman katman çokça kültürün izlerini taşıyor. Mimaride bunu gözlemlemek en kolayı. Dillerindeki Arapça etkisi çok yoğun. Gırtlaktan bir dil. Mutfak Sicilyalı, trafik İngiliz. Sağdan direksiyon yine vicdansız. Kırmızı telefon kulübeleri hala biraz etkisindeyiz diye bağırıyor. Nasıl olmasın ki? Bağımsızlık denen şaibeli statüyle bin dokuz yüz altmış dört yılında tanışmışlar. Yeme içme konusunda İtalya etkisi yoğun. Valletta'da dört beş tane Michelin yıldızlı veya Guide listesine girmiş restoran var. Yerel yemeklerini yapıyorlar. Bunların en meşhuru bir çeşit tavşan yahnisi. Guide olarak listelenen bir yerde yedim bundan ama lezzette bir rönesans beklemeyin derim. Bana fazla hitap etmedi.
Kiliseye giriş yandan biraz sıra var. Ee, buradan tabelayı okuyabiliyorum. Ee, kişi başı on üç elli olması lazım. Euro cinsinden on iki yaş altı çocuklar için de ücretsiz.
Dinin ağırlığı Katolik Hristiyan, Saint John Katedrali de şehirdeki görülmesini gerekli gördüğüm bir yer. Cimrilik yapmayın derim, mutlaka on beş euro verin, girin görün mutlaka. Her kilise gibi değil, süslülüğü abartılı, yerleri, duvarları, tavanları hipnotize edici şekilde detaylı ve süslü. İçeride iki Caravaggio tablosu var. Biri oldukça büyük, diğeri daha küçük ama üzerine anlatılacak çok hikaye var. Güzel belgesel niteliğinde bir Caravaggio filmi de yapmışlar, on dakika kadar. Onun Malta'daki günlerini anlatmışlar. Kültür mirası gibi sahiplenmişler bu sinirli İtalyanı.
İtalya'da birini öldürmüş. Kaçmış Malta'ya. Burada kötü şöhretinden arınmaya çalışmış. Arınmış da. Yeni ilişkiler inşa etmiş, saygınlığını geri kazanmış, kilise içinde iki tablo yapmış. Bazı nüfuslu kişiler için de özel birkaç tane çalışma. İyi gidiyormuş ama kıskançlığına yenik düşmüş, soylu biriyle kavgaya karışmış, hapse atmışlar. Hikayenin aşırı özeti bu. Oyunculuklar da güzel. Girmişken mutlaka izleyin derim.
Evet, birinci gün neredeyse bitiriyorum. Bir odaya girdim, bir duş aldım, üstümü başımı değiştirdim. Şimdi bir şeyler çok yiyesim yok aslında. Biraz tok hissediyorum kendimi. Neden bilmiyorum. Belki de yorgunlukla karışık bir tokluk da olabilir. Ee, bir şeyler içmeyi planlıyorum açıkçası. Bugün fazla konuşmadım. Yani kameraya bir şeyler direkt anlatmadım. Belki dediğim gibi dış ses koyarım. Siz onları dinlemiş olursunuz. Ama şöyle birinci günü değerlendirmiş olayım. Ya ben şehri çok sevdim. A- açıkçası biraz beklentisiz gelmiştim. Yani gelen arkadaşlarımdan ya da fotoğraflara bakıp ya da bir takım film sahnelerine, karelerine falan bakıp evet bu şehirle ilgili bir takım insanda fikirler oluşuyor. Ama insan gelip geldiği zaman, yani retinasına çarptığı zaman, gözüyle gördüğü zaman bazı şeyleri daha iyi hissediyor, anlıyor. Sokaklarında dolaştığı zaman anlıyor. Ve çok sevdim açıkçası. Bayağı zengin bir şehir birçok anlamda. Böyle katman katman bütün e, burada yaşamış topluluklar e, izlerini bırakmışlar ve onların hepsi hemen hemen duruyor. Yani Fenikelilerin izleri duruyor mu bilmiyorum açıkçası. Yarın Medine tarafına gideceğim. E, orada belki duruyordur. İlk yerleşke bölgesi, ilk e, başkent denebilecek bölge orası olarak kabul ediliyor. Orada belki izleri olabilir. İşte Fenikelilerden sonra Kartacalılar gelmiş, Romalılar gelmiş, Bizanslar gelmiş, Araplar gelmiş. Normanlar'da kalmış bir süre. Ondan sonra Sicilya Krallığı'nda kalmış, Aragon Krallığı'nda kalmış. Son olarak da İngilizler hükmetmiş. Hepsinin gerçekten izleri var. Bugün genel olarak Valletta şehrinde geçirdim. Bir tek bir feribotla e, yüzülecek bir yer kestirmiştim gözüme uzaktan bir yerden. Oraya gittim, orada yüzdüm. Gayet yerellerin takıldığı, yüzdüğü, böyle para da ver, verilmeyen bir yerde. Çok şahane bir suyu yoktu. Çok daha güzel sularda tabii ki yüzme şansım oldu. Ama bu da hiç fena değildi. Böyle yaz bitmeye yakın, hiç şikayet edilecek bir şey değil. Gayet pırıl pırıl yüzdüm ama yarın yüzmeye daha çok odaklanacağım. Gozo diye büyükçe bir adası var. E, feribotla falan geçilebiliyor. Bu benim ilk buraya geldiğimde aldığım otobüs kartı onları falan kapsamıyormuş. Bugün de feribota bindiğimde öğrendim. E, bu Gozo adasına giden ya da başka adalara giden turlar genelde günübirlik turlar yapıyorlar. Sabah on buçukta kalkıyor, işte akşam altı buçuk yedi falan gibi dönüyor galiba. Genellikle bu şekilde çalışıyorlar. Açıkçası bu bana çok fazla uymuyor. Çünkü yarın Medine'ye gitmeyi düşünüyorum. Rabat diye bir şehir var. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Başka bir beach var. Orada güneşlenmeyi ve denize girmeyi planlıyorum. O yüzden Gozo'ya gidebilir miyim, zaman kalacak mı emin değilim. Ama Gozo'nun da esprisi aslında Odysseus'in Kalipso tarafından esir tutulduğu diyeyim, bir süre yaşamını sürdürdüğü e, Homeros romanında e, ada Gozo olarak e, tahmin ediliyor. O yüzden bir orayı da ziyaret etmeyi isterdim ama sanırım sıkışmayacak diye tahmin ediyorum. Tam Gozo ile Malta'nın ana büyük adası arasında bir de Comino diye bir küçük adacık daha var. Orada bir yerleşim yok herhalde ama orada da Blue Lagoon diye bir böyle teknelerin gidip iki üç saat geçirdiği, orada suya girebildiğiniz falan güzel bir bölge var. Herhalde birkaç gün daha olsaydı sırf bir gün öyle hani denize girmek için falan orada geçirdim diye tahmin ediyorum. Bir gün daha olsaydı bunu yapardım herhalde. Bir daha gelinir mi? Belki bir kere daha gelinir. Ondan sonra da artık başka yerlere bakılır ama çok güzel sarı, oldukça romantik, oldukça böyle üst üste katman katman bir şehir. Bütün kültürlerin izlerini gerçekten hala barındırıyor. O şehirciliği müthiş derecede, yani mümkün olduğunca çok büyük ölçüde korumuşlar. Şimdi Upper Barracks denen bir bölgesindeyim. Bu Saint John Şövalyelerinin e, burası dinlenme alanlarından bir tanesiymiş. Bir de bunun lower olanı var. Burası yukarıda kalan, böyle şehre bakan, şehrin marina kesimlerine bakan e, bir kısmı. Şehir tabii gece ayrı güzel abi. Işıklandırmalar falan da fena değil. Abi de serinledi falan, çok güzel dolaşılıyor. Dostlar günaydın. Az önce dışarıdan manzarasını gördüğünüz yer kahvaltı ettiğimiz yerdi. Kahvaltılık çok matah bir şey yok. Kahvaltısı güzel değildi açıkçası. Bir yumurtalı bir şeyler yedim. Bir iki kahve içtim. Manzaraya baktım. Şimdi belki dışarıda yine abur cubur bir şeyler yerim. Evet, Medina şehrine geldim. Antik çağlardan Orta Çağ'ın belli bir bölümünü de kapsayarak ilk başkent olma özelliğini gösteriyor. Bakın arkamda şöyle barok mimariyle bir kapı var. Bu kapı bin yedi yüzlerde inşa edilmiş. Biraz daha geç bir inşa. Ama şehir eski. Bakacağız. İçerisinde bu arada ben burayı biraz daha terk edilmiş bir e, yer gibi, böyle sanki Roma'nın forum alanını gezecekmişim gibi falan hayal ediyordum. Ama biraz daha farklı anladığım kadarıyla içeride yine turistik atraksiyonlar var.
Ülke Sicilya'ya çok yakın. dört dört buçuk saat süren feribot seferleri var, baktım ama fiyatları biraz pahalı. Bir yandan da Tunus ve Libya'ya yakın. Oralara feribot var mı araştırmadım. Ama atlayıp gitmesen de hissediyorsun. Sıcağı Tunus gibi belli. Girdim tabii denize, kaçırır mı Akdeniz çocuğu bu fırsatı? Attı kendini turkuaz rengi sulara. Sular Eylül'de çok sıcak yalnız. Öyle girince serinletmiyor. Bir ıslaklık ama sıcak bir duş alır gibi daha çok. Neredeyse terletecek vicdansız. Tahmin ediyorum ki Kasım ortalarına kadar burada denize girilir.
Denize girmeye geldim. Adanın biraz kuzey ve batı ucunda kalan Golden Beach'e geldim. Burası ada içerisinde tavsiye edilen bir bölgeydi. Böyle hem de fotoğraflardan falan da baktım gerçekten. Hem su olarak hem kalabalık olarak falan. Ee, güzel, tatminkar, e, hoş bir koy, korunaklı bir yer gibi olduğunu anlıyorum. Hemen üstünde bir Radisson S A S bir otel var. Ondan sonra burada birkaç tane yeme içme yeri var. Böyle hemen sağda solda eğer tedariksiz geldiyseniz alabileceğiniz işte terliktir, havludur, bir şeyler var. Oo, bayağı kalabalıkmış ya. Bu kadar kalabalık beklemiyordum ama normal tabii ki. Ama suyun rengi falan çok güzel. Koy güzel gözüküyor gerçekten. Ha, buraya geliş Rabat'tan tam bir buçuk saat sürüyor bu arada otobüsle. Ee, bir, bir otobüs değiştirdim. İki tane otobüsle geldim yani. Sonuç olarak bir buçuk saat sürüyor. Az bir mesafe değil baktığınız zaman. Ee, o yüzden yolda kitap falan okudum işte. Öyle geçirdim zamanı. Neyse, otobüs falan serindi. Çok bunaltmadı. Geldim. Evet, fiyatlar böyle. Şemsiye istiyorsanız beş pound, sunbed istiyorsanız yedi pound, shower bir pound, locker kiralayacaksanız da beş.
Anlatacaklarım bu kadar sevgili dostlar. Biraz da fiyatları şöyle vereyim, geçireyim. Solda hemen fiyatlar geliyor. Ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Zil var, zile basın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.